Birkaç gündür bu sarkıtları dokunmadım. Nedeni merak ettim. Nereden nereye kadar şey yapsın olabilir diyerekten. Bakınız buradan tavandan tuttuk. Aşağıya kadar şu şekilde kadar böylece tam 1,5 metre burası. Yere değmeye yaklaştı. Bunlar da aynı şekilde. Bakınız. Bu yarım metre şu an. Buraya aşağıya kadar. Bu biraz kısa. Ama şuradaki bu tavandan aşağı kadar inen bir bölümden şu ana kadar 1,5 metre. Bakın. Evet. Bundan daha uzun sarkıtları Sarıkamış, Kars'ta. Orada oluşurdu bu 200 yataklı askeri hastanede. Yukarıdan aşağıya kadar inerdi bunlar. Ve uzun yıllar sonra ilk defa
Nereye abi?
bu kadar bir şeyi gördük şimdi. Bu kadar sarkıtları gördük buraya kadar.